İmsak vaktine gidelim o zaman. Bakın çok güzel bir hadisedir. Vermek diyoruz ya. İmam Ali kerremallahu veç sabahtan akşama kadar bir hurma bahçesinde çalışmış. Nisap miktarı filan dedik ya. Sabahtan akşama hurma bahçesinde çalışmış. Kim? Dört halifeden birisi. Kim? Resulullah'ın damadı. Kim? Hasaneyn'in babası. Bir çuval hurma. Devesine yüklemiş. Kamber. Aliye de kamber ne güzel. Çok güzel türküdür o, uymuşlar ya. Kamber tutmuş böyle radıyallahu anh devenin yularından. İmam Ali kerremallahu vecih de önden gidiyor. Medine-i Münevvere'ye tam girerlerken Allah rızası için demiş bir fakir. İmam Ali demiş ki ne diyor? Allah rızası için istiyor. E ver o zaman demiş. Hurma çuvalda ya Ali. E çuvalla ver o zaman demiş. Çuval devenin üstünde demiş. E deveyle ver o zaman. Kamber deveyle beraber o Allah rızası için diyen adama vermiş. Kamber der ki, devenin yularını tutuyordum, devenin yularını da ben tutuyorum ya Ali demekten korktum. Beni de deveyle beraber verecekti. Verdin mi böyle vermek lazım. Verdiğimiz bize kalır. Bizde kalan, biz toprağın altına girdiğimiz anda başkalarının olacak olandır. Ama Allah için verdiğimiz işte o ahiret sermayesidir. O bize kalacak. Öyle ince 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 hesap yapıp, siz öyle şey yapmazsınız da hani yapanlar vardır filan diye söyleyeyim. Vermemek için hesap yapmak, bunu yapan vermeyecek bir yeri bulur. Ama kimi kandıracağız ki? Vermek derdine düşen de verecek bir yeri bulur. Niyeti olsun yeter ki. Niyet güzel olursa Allahü Teala 1'e 10 verir, 1'e 100 verir, 1'e 1000 verir. Hadi hiç vermesin. Biz verelim de Allah da bize versin diye vermiyoruz ki zekat. Ya Rabbi sen emretmişsin, biz veriyoruz diye veriyoruz. Bu arada